Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Herobrine Exe'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi ıı, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak yapmamız gereken şey bugün boss fight atacağız arkadaşlar. I, see, I Can See iki ile boss fight atacağız. Onun için benim koordinatını hatta bırakışlar bugün buradan vazgeçiyoruz. Şöyle vazgeçiyoruz. Bu yatağı buradan kırıyorum. Hatta şöyle bir envanter düzeni yapıp sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, her şeyi hazırladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir envanter düzeni yaptım. Buradan artık gidiyoruz arkadaşlar. Ben bir eve sığınmayacağım. Yani şu şekilde yapacağım. Artık böyle dışarıda gezen çünkü böyle Herobrine gelmiyor. Ya da böyle Candy Dweller, Inst, e, Witches gelmiyor. Şu ana kadar hiç Witches'ı göremedik. Çünkü arkadaşlar Witches çok geç gelen bir varlık. Yani çok güçlü de bir varlık. Zaten bugün boss fight'ta Witches'ın yerine gideceğiz. Ve Witches'la versus atacağız. Witches arkadaşlar çok güçlü. Yani ben onunla bir beş kere falan boss fight attım. Çünkü boss fight modu da var onun. Ee, öyle boss fight atacağız arkadaşlar. Yani şu an Candy Dweller falan gelmez ama ha bir de arkadaşlar e, I Watches şu an gelebiliyor ananı. Ya yeter artık. Oh! Ben suya girince onlar da mı suya girecek? Dur suya. Oğlum. Dur şöyle. Siz boğa dönüşeceksiniz. Oğlum boğuk daha tehlikeli zaten. Şöyle. Tamam, indirdik abi. Şimdi gece oluyor abi. Bizim yatak. Aa dur. Orada kalmış. Ben bir alıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar alıp geldim. Bir de biraz aç olmuşuz. Bugün çok zorlu geçecek. Evimiz yok çünkü. Evden neden vazgeçtim? Bugün hiç evde yaşamayacağım zaten. Ben kendi Dweller falan. Şu an geceleri çok tehlikeli. Dur ben kalkanı takmam lazım. Hı hı. Tak şu kalkanı. Kılıç mılıç da yok. Yapamadık. Bu bölümde belki yaparız. Madene inebilirim. Demir kazmam var çünkü. Hmm. Tamam, halledek şunları. O ne? What is mo? Ananı. Arkadaşlar bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Witches şu an çıkabilir. Evet çıkabilir. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, e, şimdi Witches Witches buradaki en güçlüsü bir kere, onu söyleyeyim.
Ha, bir de Witches arkadaşlar. Şu kapatayım da yaratık falan saldırmasın. Witches şimdi gelirse boss fight haliyle gelmiyor. Boss fight'ta böyle daha böyle belirgin. Şimdi gelirse geceleri şey böyle saydam haliyle geliyor arkadaşlar. O yüzden yani şu an gelirse korkmanıza gerek yok. Bence gelemez çünkü çok şey şey geceleri çıkıyordu onlar da. Tamam abi, şu an ben anladım. Uyumam lazım. Benim. Şu an Witches'ı gö- görmek istiyorsunuz. Biliyorum ama yani öleceğiz arkadaşlar. Ölmek istemiyorum yani. Tamam, aldık abi, al yatağa. Abi. Bu bize sessiz yere saldırıyor arkadaşlar. Bekle, bir silahımı çekip onun yanına gideceğim. Kalkanı çıkart, tamam. Benim yanıma gelecek değil mi? Biliyorum. Aha, vurduk. Aa. Aha, tamam, gitti. Çünkü yanına geldi de işte şey yapıyor arkadaşlar o. Saldırıyor direktman. Şimdi Herobrine zaten havayı kararttı direktman. Şöyle. Silahımı elimden hiç bırakmayacağım. Biraz erzağımız da azalıyor. Benim çakmak yapmam lazım. Çakmak yapıp mobları yakacağım. Ve bu sayede pişmiş direktman et elde edebileceğim. Şu an silahlarımı hiç elimden bırakmam lazım çünkü arkadaşlar. Şimdi buradan mesela size jumpscare de yiyebiliyor. Mesela buradan karşınıza bir anda çıkıyor Herobrine ya da başka bir şey. Özellikle Witches çok jumpscare yapıyor arkadaşlar. Witches en fazlası zaten. Jumpscare jump, yani Dweller hiç yapmıyor zaten. Dweller ben çok... Ana! Dünyanın en küçük mobu. O işini vurmayacağım. Şöyle şöyle gezeyim. Of, nerelere gidiyoruz? Şu an boss fight'ın olduğu yere gidiyorum. Biliyorum zaten arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şimdi siz bunu bir kere yüklerseniz ben zaten koordinatlarını biliyorum bunun. Çünkü arkadaşlar hep aynı koordinatta oluyor. Hatta bazen şansınıza boss fight'ın olduğu yerde bile doğabiliyorsunuz. Ama bence doğmayın çünkü direktman sizi kesiyor. Arkadaşlar bir saldırısı on dokuz vuruyor. Yani kalkanı beş vuruşta kesebilir. Hatta Warden da yenebilir mi acaba? Warden kaç vuruyordu bilmiyorum. Bence Warden'ı yene, yenebilir ya. O çok güçlü çünkü. Kalkanı beş vuruşta kırabiliyor diye biliyorum. Bakın. Sonra abi altı vuruşta kırdı. Abi tek vuruşta kırdı demeyin. Hmm, şimdi arkadaşlar bugün saat beşte bu arada şey, saat beş diyorum. Saat altıda ananı dedi. O ses neydi?
Hadi kaç ya. Uğraşmak istemiyorum, kaçmadı. Çok sıkıntı yaratacak arkadaşlar bize. Bak su, aa evet sudan gelemiyor. Bu, bu arkadaşlar sudan korkuyor. Hadi kaçacak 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 kaçacak. Kaçması lazım. Yes, tamam. Arkadaşlar az, canı az kaldığında kaçıyor zaten. Bu şey, bunun adını bilmiyorum ama. He, bu arada yeni korku mod pek, pekleri de ekleyeceğim. Linklerini açıklamaya bırakacağım. Bugün saat altı ay. Bugün saat yedide arkadaşlar. E, Zombi Adası Part dört videosu gelecek. Lütfen onu da izleyin. Saat yedide videosu gelecek arkadaşlar. Yani yedide saat videosu gelecek. E bir de arkadaşlar sizlerle şey yapmak istiyorum. Sıkılıyorsunuz biliyorum. Şey giderken ama arkadaşlar şimdi belki ben şeyi görürüm. I C iki görürüm. Bu zaten hızlı kaybolan bir varlık. Size hemen saldırmayan bir varlık. Şimdi görürüm sonra abi neden göstermedin demezsin demeyin diye. Dur bekle. Ha, buradan gidiyoruz, tamam. Abi neden göstermedin diye demeyin diye şu an gösteriyorum. Yani biraz uzak Boss fight yeri. Zaten zaten biraz ben biraz dinlenmem lazım çünkü birazdan gece olacak. Şimdi şu mağaraya sığınabilirim bence. Şu anlık ideal bir mağara. Bu mağaraya şu anlık bir yerleşelim. Madene gidelim biraz. Biraz demir toplayacağım. Kılıç yapacağım. Demir lazım çünkü bize arkadaşlar. Tamam, üç tane demir. Aa, benim kılıç yok arkadaşlar. O yüzden silahla öldüreceğim. Ama hayır abi. Aman. Hayır hayır. E hızlı şarjörüm ben. Hayır. Hayır. Ya. <laughs> Yine mi doğacağız aynı yerde? Aa tamam, aynı yerde doğmadık, okey. Aa, aynı yerde mi doğduk? Aa yes, aynı yerde doğmuşuz arkadaşlar. Bakayım bu koordinatlara yakın mı? Aa evet, yakın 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 abi. Hatta daha da çok yaklaşmışız. Çünkü ben yatağı kırdım ya. Daha hızlı gidiyor. Tamam abi, yatağı kırdım. Tamam abi, bizi normal başlangıç noktasına yolladı. Şu an daha yakınız. Çok iyi. Çok iyi de. Lan dur. Bekle. Şuradan gidersek adamıza ada çıkmak zorunda. Tamam şuradan. Abi, boğuk var. Şu karşıdaki şeye gideceğiz. Şuradan gideyim daha hızlı çünkü şurada deniz, şurada su vardı. Buradan oradan gitmek yerine şuradan gideceğim. Çünkü ben bu koordinatları biliyorum arkadaşlar. Ben bu seed'de daha önce çok oynadım. Bu seed zaten yani koordinatları ezberlediğim için bu seed'de o yüzden daha kolay geliyor bana. Şurada şey vardı, göl vardı, o yüzden. Buradan gidelim. Şimdi bakalım. Şimdi hmm, şöyle bir şey yapacağım. Kendime bir kılıç craftlayacağım. Hmm. Ay.
Şöyle masayı da alalım şuradan. Hmm, yemeğimiz azalıyor arkadaşlar. Hmm. Valla yeter de artacak zaten ama çubuğumuz yok. O zaman şuradan bir tane çubuk toplayayım. Anam. Aa, evet selam. Aa, abi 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 gelme abi gelme abi gelme. Aman. <sighs> Aynı yerde doğduk. Yeter artık. Herobrine. Bakayım ne olarak katledildi? Herobrine, evet. Bu önemli arkadaşlar. Ne olarak katledildi? Herobrine çıkmasın hatta, dur ya. Bekle. Herobrine. Hı. Dur lan. Aa. Dur oğlum, Herobrine gelmesin şu an. Oğlum. Aa, pusulayı da kap şeyi de kapatamıyor. Rus. Bekle. Şimdi şurada bir şey olacak. Tak. Tak. Abi. İzin vermiyor Herobrine. Oğlum sen nasıl bir şeysin? İlla geleceğim diyor bu manyak. Oğlum tamam, en güçlüsü sensin. Heh tamam ya, şimdi gelmeyecek değil mi? Okey. Abi. Herobrine yaptı bence. Çünkü ben bunu hep deniyordum. Bu modu. Benim fırın nerede? Ha şurada. Dur abi. Tak tak. Tak. Media Mart. Ha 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 ha. Bir çubuk yapalım. Bir tane de kalkan yapacağım çünkü kalkana çok ihtiyacımız var. Kalkan çünkü kırılacak o boss fight'ta. Aldık abi, çok iyi. Şimdi şunları bir oduna çevirelim. Sonra şuradan bir çubuk yapalım. Bir tane de kalkan yapalım. Bir tane de kılıç yapalım. Tamam. Bu iki kalkan benim işimi yeter de çok da çok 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 görür. Kılıcımızı da yaptık abi. Şimdi şu çubukları e, bir şey çevireyim de. Neyse böyle kalırız abi. Şimdi bak şunları alıyorum hızlıca. Dur bekleyin. Şunu at.
Kırıp. Şöyle gereksiz bir şey atalım. Nedir? Odun kalsın, yukarı çıkarız. Hmm, çürük et. Ay çürük et atamadım. Atalım. Tamam abi. Şu an tam gaz devam ediyoruz. Bakayım abi bir daha bir koordinatlara tam şuradan. Tamam abi. <gasps> Abi I C iki arkadaşlar. Uzun zamandır görmemiştiniz. Dur bekle bu bize. Aa, suyun üstte yürüyor. Vay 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 Demet ablam. Aha. Bekle abi. Aman aman. Çık aman. Üstüme zıpladı, üstüme zıpladı, üstüme zıpladı. Huzurlu, son saniye huzurlu. Yes! Bekle abi. Abi sen gününü göreceksin. Şimdi bu... Ne oldu? Nikola! Sana koymak ne kolay. Gerçekten sana koymak çok kolay. Şimdi bak. Şimdi. Direkt şeye geçsem acaba vurabilir mi bana? Kolay. Avra. Oğlum sen ne varlıksın ya? Bak. Bu arkadaşlar bu zaten. Bu zaten yani kendisi bu. Canı da fazla bu manyağın. Kaç şarjör boşaltacağımı çok merak ediyorum. Neden ölmüyorsun kardeş? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu manyağın bu kadar canı var. İşte şimdi biz bunu say biz bunu saydam haliyle savaşacağız. Böyle bir şey. Anladınız mı? Saldırmasın diye şu an huzurlu çektim. Huzurlu çekmesini mi öldürdük çünkü. Sonra yine aynı yerde doğurduk. Tak kazık yedik. Şu an yakındayız. Yani bir iki bin blok kaldı. Gittim bu manyak. Tamam şimdi o zaman şuradan hızlıca kolay geçebilirim abi, değil mi? Görmez yani, o kadar da algısı yok. Oo. Lan burası neresi? Bu ağacı ben yıkmadım. Bunu da ben yapmadım. Bunu da ben yapmadım. Abi. Kendi Herobrine daha çok belli etmeye başladı. Yaptık. Vallahi iki gece geçti ha.
Tamam. Hadi yolumuza devam. Bir iki bin blok kaldı zaten. Ha, bu yanmıyor değil mi? Burada alma. Almadık. Okey. Tamam. Ben bir iki bin blok falan kaldı. Boss fight önemli arkadaşlar. Lütfen videonun sonuna kadar izleyin. Yani izlerseniz sevinirim. Lütfen izleyin. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bin blok kaldı şu an. bin blok kaldı. Şunları at şuraya. Çürük et sevmeyiz. Biz Baba Piro'yuz. Biz altın avuç severiz. Ama altın avuçumuz yok. Şimdi abi şu karşıda çok az kaldı. Arkadaşlar bu zaten bin blok falan kaldı. Ben oraya gelince size açarım. Gösterdiği koordinata geldim. Bana şöyle bir şey spamladı. Bir altmış dört odun verdi. Bir tane de şöyle bir yumurta verdi. Spam on the watches dediğim isim zaten. Abi Herobrine zaten aktive değil şu an. Karışamaz. Yüksek ihtimal spamlayacağım. Ve işimize bakacağız. Şimdi abi ben bunu hızlıca spam etmek istemiyorum. Çünkü zaten boss fight burada bir tane bir beş tane ölme hakkımız var. Ay üç tane ay iki tane ölme hakkımız var. Şimdi şöyle şuraya gitmek istiyorum önce. Ha, şimdi sonra şunu şuradan. O spamlanmıyor. Huzurlu mu diye. Abi. Geldi şu an arkadaşlar. Şu an boss fight. Abi gel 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 gel. Hop. Aa dur, huzurlu mu? Zor çek. Şu an boss fight'a başladık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu niye abi? Boss fight çok güçlü zaten bu. Bak şu an benim dibimde vuruyor. İnsan beni öldürecek zaten. Öyle bir yaratık bu. Arkadaşlar bakın şu an altında duruyor. Böyle bir taktikle onu öldürmeyi deneyeceğim. Şu aşağı inip kılıçla vursam biraz. Şu şöyle. Vurmaz değil mi? Vurdum şu an biraz. Bekle. Şu an bir kere düşersem hayatımın hatasını yaparım abi.
Bir kere düş, hiç düşmemem lazım. Hatta onu şöyle sıkıştırabilirsem bile. Bekle abi. Ananı. Abi. Tamam. Oh abi. Gel buradayım. Yes! Aldık abi boss fight'ı. Boss fight'ı aldık. Boss fight'ı aldık. Lan. Böyle bir yumurta geldi elime. Bunda mı spawn? Candy Weather. Gel. Ha, bu, bu de en hareketlisi. Şimdi daire çiziyor. Ve duracak. Bekleyin. Duracak birazdan. Veya durdu. Aa tamam. Şimdi spawn. Burada kal abicim sen. Bunu alırız arkadaşlar. Bu kolay. Buradan alırız. İnersem zaten cennete giderim. O en sıkıntısı. Biraz şuna vuracağım. Bunun can doldurma hızı çok hızlı. Sıkıntı o zaten. Öl artık, öl artık. Yes, gitti abi, gitti gitti. Benimle bulaşmayın. Bu boss fight böyle miydi? Bu ses hala gitmedi. Şunu da şöyle doğurdum. Aa, tamam, zaten sıkmanıza gerek yok. Bu kendi. Aa, bu kaçtı. Boss fight aldık mı? Mı? Bu bir de şöyle bir şey geldi. Ha. Abucu bubucu, abucu bubucu. Lan. Lan. Abi hayır ya. Bekle. İlk ilkini halledeceğim. Üç tane en güçlüsünden şu an spamlandı. Çok güçlü. Abi çok güçlü ama ya. Abi yok artık. Yok artık. Yok artık yani. Ölmüyor. Yani bunu zaten amacı ölmemek arkadaşlar. Bunun yani böyle bir gücü var. Ölmemek. Hepsini zaten yukarıdan öldürdüm ya. Ya kolay arkadaşlar. Bunlar ez ez benim için. Herobrine gelirse biraz kötü. Oh, şimdi ikinciye geçiyoruz. Gel bakalım. Şimdi boss fight'e insem mi diye düşünüyorum. İnersem ölürüm bir kere, o kesin. Şimdi benim amacım ölmemek. Sizi de eğlendirmem lazım. Şimdi ne yapabilirim? Boss fight yaptıktan sonra bence biraz Herobrine'e ilgilenmeyi düşüneceğim. Bundan sonra bir Herobrine'le görüşeceğiz arkadaşlar.
Tamam, ikincisi de gitti. Çok iyi. Sen niye bakıyorsun kenardan? Kıskandın mı? Seni de mi öldürmemi istiyorsun? Şimdi geldik sonuncusuna. Bu, bu arada bakayım yumurtadan. Aa arkadaşlar, bu saydam. Bu, bu en zor arkadaşlar. Başladı. En zoru bu. Bunun bir ne bileyim beş yüz kalbi falan var arkadaşlar. Bunu öldürmem çok zor olacak. Bayağı şarjör boşaltacağım. Aa! Abi mermi bitecek. Dur biraz şuna vurayım. Mermi bitecek arkadaşlar bunun. Çok sıkıntı olacak. Ben yesem alamet olacağım. Son şarjörleri de boşaltıyorum. Abi çok az şarjör kaldı. Yes, indirdim. Yes abi, yes abi, yes yes yes. Boss fight'ı da tamamladık arkadaşlar. Oğlum beni hiç kimse yenemez lan. Şimdi isterseniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş olduk. Oh. Abi yine oyun bug'a girdi. Abi. Bunun abi şu Herobrine zaten abi sık sık abi şarjör abi şarjör abi şarjör abi şarjör abi şarjör abi şarjör abi şarjör. İndiremedim. Gelme. Zombiden ölürsem de direkt kanalı falan bırakacağım direktman. Aa. Abi, abi kaç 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 kaç, kalkan kalkan giy, kalkan giy. Tarzan gibi şeyden şeye zıplıyorum. Vuramaz değil mi? Abi geldi. Abi öldüm. Ay! Atlamalı mıyım? Tak. Abi. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.